PC Sorunları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde svchost.exe nedir, ne işe yarar, bilgisayarımızda neden çok fazla RAM miktarını kullanır, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle svchost.exe dosyası nedir? Bunlardan bahsedelim. svchost.exe dosyası Windows işletim sisteminin pek çok fonksiyonunu yerine getirmek için kullandığı özel bir dosyadır. Özellikle Windows servislerini yönetmek ve çalıştırmak için Windows işletim sistemi svchost.exe dosyasını kullanır. Windows hizmetlerin pek çoğu exe yerine DLL dosyasıdır. Yani çalıştırılabilir dosya değil, birer dinamik kütüphane dosyasıdır. DLL dosyaları kendi başlarına çalışmazlar ve DLL dosyaları doğrudan kullanılamazdır. Bu sebepten Windows işletim sistemi servisleri oluşturan DLL dosyalarını svchost.exe dosyası ile beraber çalıştırır. Fakat sistem dosyaları, özellikle svchost.exe her zaman virüslerin tehdidi altındadır. Bu sebepten bazı kontroller yapmanız ve gereksiz servisleri kapatmanız performans artışı ve çalışan svchost.exe dosya sayısını azaltacaktır. Yani kullanmış olduğu RAM miktarında da azalmalar meydana gelecektir. Peki svchost.exe bir virüs müdür? svchost.exe bir sistem dosyasıdır ve sistem dosyaları her zaman virüs tehdidi altındadır. Normalde svchost.exe virüs değildir fakat virüsler svchost.exe dosyasına bulaşabilirler. svchost.exe dosyasının bilgisayarımızda hangi konumda olduğunu size göstereceğim. Bilgisayarıma geldik, C'ye geldik, Windows'a geldik. Burada Sistem 32 klasörüne geliyoruz. Gördüğünüz gibi bilgisayarda C diskinde Windows klasörünün içinde Sistem 32 klasörünün içinde yer almaktadır. Bu klasör dışındaki svchost.exe dosyanın virüs olma ihtimali oldukça yüksektir. Özellikle Trojan yani Truva atları dediğimiz svchost.exe dosyasını hedef alabilirler. Çalışan svchost.exe dosyası virüs mü değil mi bunu manuel yollarla tespit etmek oldukça zordur. Bu sebepten antivirüs yazılımlarına ihtiyaç duyacaksınız. Bunun için 3 tane program önereceğim. Birincisi Norton Power Eraser diye program. Bunu kullanabilirsiniz. dr.web programını gene kullanabilirsiniz. Bunların ücretsiz sürümleri mevcuttur. Neden bu kadar çok svchost.exe dosyası var? Görev yöneticinizde fazlaca svchost.exe olması normal bir durum olabilir. Mesela ben şu an Windows 10 bilgisayar kullanıyorum. Bakalım bende kaç tane çalışıyor. Ayrıntılara geliyorum ve görüyorsunuz buradan itibaren başlıyor.
Ve yaklaşık 60 tane svchost.exe dosyası bende şu an çalışır durumda. Bunun sebebi bunların hepsinin her birinin farklı bir servis için çalışıyor olmasından kaynaklanıyor. Peki svchost.exe dosyasını silersem sorun olur mu? svchost.exe dosyasını kesinlikle manuel yöntemlerle silmemelisiniz. svchost.exe sistem dosyasını silmek bilgisayarınızın bir daha açılmamasına neden olabilir. Windows işletim sistemi svchost.exe dosyasını silmesine zaten size engel olacaktır. Fakat siz yine bir şekilde bu dosyayı sildiyseniz emin olun bilgisayarınız çökecek. Peki arkadaşlar, bu kadar çok sayıda çalışan svchost.exe dosyası sayısını nasıl azaltabiliriz? Size bir iki tane yöntemden bahsedeceğim. Öncelikle arama kısmına msconfig yazıyoruz. Sistem konfigürasyonuna giriyoruz. Burada genel kısmından başlangıç öğelerini yükle kısmını kapatıyoruz. Ve ardından uygula diyoruz. Ardından hizmetlere gelip tüm Microsoft hizmetlerini gizle diyoruz ve tümünü devre dışı bırak diyoruz. Ardından uygula diyoruz ve tamam diyoruz. Bu esnada bilgisayarınızı yeniden başlatacaktır. Yeniden başlattıktan sonra artık svchost.exe dosyalarında sayısında azalma göreceksiniz ve bilgisayarınızda bir performans artışı sağlayacaksınızdır. Evet arkadaşlar, svchost.exe dosyasının kullandığı RAM miktarını da azaltmak istiyorsanız bilgisayarınızda yapacağınız hızlandırma işlemleri sonucunda da bunu elde edebilirsiniz. Bir diğer yöntem de budur. Bilgisayarınızı nasıl hızlandıracağınıza dair kanalımda da bir tane video var. Bunu da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.